AFAD verilerine göre, Zonguldak açıklarında dört virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem, İstanbul'da da hissedildi. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, Zonguldak'ın Ereğli ilçesi açıklarında dört virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem sonrası, olumsuz bir ihbarın bulunmadığı belirtildi. İstanbul'da da hissedildi. Yerin otuz yedi virgül yetmiş iki kilometre derinliğinde yaşanan sarsıntı İstanbul'da da hissedildi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da herhangi bir olumsuz durum olmadığını belirtti. Karadeniz Zonguldak Ereğli merkezli AFAD verilerine göre dört virgül dört büyüklüğünde meydana gelen deprem İstanbul'umuzda da hissedildi. İlimizde ve ilçelerimizde herhangi bir olumsuz durum yoktur. Allah her türlü afetten ülkemizi ve milletimizi korusun. Deprem Kocaeli, Sakarya, Bartın, Bolu ve Düzce'den de hissedildi.